Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir çeyiz videosuyla karşınızdayım. Sümeyye'nin çeyizleri benim evime kargolanıyor. Bu arada saçlarımın önünü kestirdim. Çok alışamadım. Sürekli elim giderse kusura bakmayın. Neyse başlayalım. Sümeyye'nin kargoları buraya geliyor ve daha ona bile çekip atmadım yani gelen şeyleri. Ben de çok merak ediyorum. İlk önce bir tepsisi var. Mudo'dan aldı. Onu göstermek istiyorum. Çok güzel böyle zebra desenli. Bunu çok beğendim ben. Şöyle göstereyim. altmış liraya almış. Yani arkasındaki etikete bakılırsa altmış lira yazıyor. Zebra tepsi. Bunların linklerini de zaten açıklama kısmına eklerim. Beğenenler baksın. Çok iyi kargolanmıştı yani çok iyi paketlenmişti. Anca açtım bunu. Bu neymiş diye. <laughs> Ama diğerlerini açmadım. Bugün gelenleri açmadım. Çok güzel, aşırı güzel desenleri var. Böyle sert plastik gibi. Çok ağır da değil. Soft desen şey renklerde yani. Kırmızının soft hali. Çok güzel, çok beğendim. Çeşit çeşit zebraları var. Görüyorsunuz. Tepsiyi bunlarla göstermek istememin nedeni bir de kahve makinesi var çünkü. Fakirin bir kahve makinesi sanırım bu. Evet. Tek seferde dört fincan yapıyormuş. Şimdi bir açalım. Makinemiz bu. Yani bir sürü de rengi var. İçinden ne renk çıkacak bakalım. Evet, harika. Bakalım. Bu kahve makinesi bizim bir arkadaşımızda vardı ya, daha doğrusu Sümeyye'nin komşusunda. Hatta Sümeyye'nin istemesini de falan kullanmıştık kalabalık olacak diye. Çok güzel. Tek seferde dört tane yapıyor. Suyunu falan kendin dolduruyorsun. Su hazneli falan değil. Fakirin. Hop. Koyuyorsun. Yukarıda bir tane tuşu var. Buna basıyorsun. Harika. Tadı da güzeldi kahvenin. Şurada şeyi var. Şuradaki fişe denk geliyor zaten. Kendi prizini de toplayabileceğim bir alanı da var şurada mesela. Benim Allah benim kahve makinem e, Arçelik'in kahve makinesi. Onda mesela fişi toplayacak bir yer yok. Ben arkasına sokuşturuyorum mecbur. E sürekli bunu da toplar mısın bilmiyorum tabii de. Böyle çok şık bir kahve makinesi. Çok büyük de değil. Normalde eskiden ilk kahve makineleri çıktığı zaman ikili yapıyorlardı. Üçlü yapıyorlardı. Altılı falan yapan yoktu. Ya da ikili hazneli alman gerekiyordu. O da iki tane kahve yeri. Yani iki tane fincan. Çok anlamsız, çok gereksiz. Dört dört bunu yapabilirsin. Güzel yani. İçi falan güzel. Şuradan ne kadar su koyduğunu da görebiliyorsun. Benim cezvem mesela komple küçük kapalı cezvelerden.
Takıyorsun, mis. Mis gibi. Alanlara tavsiye ederim. Kaç almış bilmiyorum. Fiyatını belki yazarım aşağıya. Belki linke koyacağım zaten. Oradan bakarsınız. Kahve makinesi böyle. Başka da bir aparatı var mı? Tabii ki var. Şöyle bir şey koymuşlar. Olmazsa olmaz. Ka- tek fincan için. Tek fincan resmi var zaten içinde. Görebiliyorsanız. Bunu silme doldurup içine döküyorsun. Kaç fincan yapacaksan. Evet, şimdi sıradaki ürüne geçelim. Sümeyye kendine bir süpürge almıştı. Normal bir elektrik süpürgesi, kablolu falan. Hatta diğer videoda gö- söylemiştim. Orada da var. İlk çeyiz videomda. Süpürgeyi dolap uygulamasından sattı. Sonradan bu ayakta süpürgeler çıktı ya. Dyson'ın vesairenin böyle kablosuz. Onlardan almak istedi daha pratik olduğunu düşündüğü için. Bence de gerçekten çok pratik ve fiyatları diğerlerine çok yakın yani. Biraz daha fazla koyup ya da daha ucuz bir, daha uygun bir modeli de alabilirsiniz. Kendine bir süpürge aldı. Şimdi onu açacağız. Bu bayağı da büyük bir paket. Böyle açamayacağız herhalde. Oh. Zaman paket kapalı bu arada. Daha hiç bakmadık. Yani içinden başka bir şey çıkarsa da bilmiyoruz. Bayağı ağır bir şey. Markası Xiomi olabilir diye hatırlıyorum. Çünkü bana göstermişti Trendyol linkini. Daha süpürgeyi hiç görmedik. Bir tur süpürür müyüz buraları bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi benim kalkmam lazım. Çünkü burada bunu açamayacağız anlaşılan. Ben bunu bir yatırayım. Haydi bismillah. Böyle bir süpürge arkadaşlar. Tipi de çok güzel, beyaz. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Ay, kendi şarjı var mıdır? Hafif, çok ağır da değilmiş yani. Aa, bebeğim su çalışıyor. Şurada Allah. <laughs> Şurada güç şeyleri var. Şu an en düşükte. En düşükteki sesini duyun. Bu ikinci kademe. Maksimuma çekeyim bir de şimdi. Çok iyi. Aşırı iyiymiş. Sanki kendimi almış gibi. Bir heyecan bitirip. Hayırdır kızım? Senin değil bunlar. Bu başkasının. Şöyle ufak bir başlığı var.
Bu herhalde ana başlık değil. Bir dakika göstereyim onu. Bu biraz daha böyle halı fleksi falan bir şey gibi. Bunun ayrıntı videoları tabii ki daha başkadır. Ben bulduğumu açıyorum. Çok güzelmiş ya. Şimdi bu da ana başlık olmalı. Evet. Bu da böyle bir başlık. Tamam, şu çöplerden bir kurtulalım. Takalım şunu. Aşırı güzel ya. Bakar mısınız? Fotoğrafını da çekeyim. Aşırı iyi ve çok güzel dönüyor. Dönerkenki başlığa bakın. Aşırı iyi. on saniye etrafı açtım. Bakar mısınız şuna? on saniye etrafı çektim. Yani videodakinden başka bir şey çekmedim. Hemen şuraya toz birikti. Arkadaş bu evi hiç mi temizlemiyorsun be kızım? Çok güzelmiş yalnız. Şuradan çöp yeri hop açıyorsun. Benim pislikler. Bir de şuranın şu plastiği de çok güzelmiş. Aşırı iyiymiş. Tek sıkıntı bu borusu kısalmıyor. Ben bazen böyle kısa da seviyorum. Ama zaten bunu da bunlara takabiliyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Böyle de kullanabilirsin yani bir şey süpürürken. Çok güzelmiş. Bu zaten çok kolay boşaltılabilen bir şey olduğu için bunu pırt diye açabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Çok güzelmiş. Bayıldım. Rengine ayrı bayıldım. Öldüm bittim yani. Çok güzel. Şu asma yerini de deneyelim İsterseniz. Arkadaş ben bunu istemsiz çalıştırıyorum ya. Allah'ım. O kadar kolay çalışıyor ki. Şöyle bunu duvara takıyorsun. Şunu şöyle takıyorsun. Bunu da böyle takıyorsun. Bu böyle havada duruyor. Ee, şarj nereden oluyor derseniz şarjı şurada bir yeri var. Ona takıyorsun fişi. Bir tek buradan şarj oluyor zannediyordum ben.
İster buradan şarj ediyorsun. Gene başladık kendimizi çekmeye. İstersen de bu aparatın şurada şarj yeri var. Aynı şekilde kablosunu buna takıp şuradaki metal yerlere de bunun altındaki şu metal yerler denk geliyor. Bunu buna taktığın anda bu şarj olmaya başlıyor eğer buna fiş taktıysan. Ha, istemiyorsan, farklı bir yerde şarj etmek istiyorsan ya da bir yere götürdüysen, aparatın duvarda kaldıysa buna takabiliyorsun. Gayet güzel ve mantıklı. Çok beğendim ben plastiğini, rengini. Bu da böyleymiş. Böyle takıyorsun. Ay aşırı iyi ya. Aksiyon filmlerindeki gibi silahlanıp gitmek gibi bir şey. Çok iyi. Evet. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak çok az abonem var. Çok üzülüyorum. Benden çekmemi istediğiniz video varsa onu da alta yazarsanız onları da çekmeye çalışacağım. Market videosu falan isteyen oldu. Henüz çekemedim ama çekeceğim. Aklımdasınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.